Sinan liberal oğlum, liberal.
Ya ben bu başından beri benim güvendiğim Sinan zaten.
Ya da-
Bir saniye.
Bak Hitler'i sana söyleyeyim. Ya dayı ya Efe.
İki,
Bak Berk, Berk bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Hala Efe diyor şimdi. Kafayı yiyeceğim ya.
Efe zaten burada yüzde yüz liberale kaldı demin nine vererek. Bu o kadar çok yağ çıktı ki ikinizden biri faşist. Sen kendini liberal olarak biliyorsan zaten Samet vur geç.
<laughs> Bu Mert'i vur. Bak eğer sen liberalsen Mert vur.
Samet'e değil. Samet'e değil. Dayıyı vur, dayıyı vur,
Zaten-
Ya beni niye vuruyor?
dayı yapış.
Sinan'ı vur o zaman lan.
Zaten bak- Beni vurduğun yerde
Güvenmiyorum lan
Ezgi'ye vur, Ezgi'ye vur o zaman, Ezgi'ye vur, Ezgi'ye.
senin zaten faşist olduğun belli olacak. Kalan liberaller için son bir konuşayım. Bir dakika. Ölmeden önce bir konuşabilir miyim? Öleceğim birazdan. Ölüyorum ben.
Sık Samet'e ya.
Ölüyorum ölüyorum. Bir dakika ben bir konuşayım. Ölüyorum. Bak ölmeden önce liberallere konuşayım. Ben öldüğüm anda-
Konuşturma, konuşturma.
Ver ağzına mermiyi
öldüğüm anda Mert,
Hayır, hayır.
Ver ya, liberal ver,
Mert, Sinan, Mert,
Ver mermiyi konuşma.
Ver
Sinan dayı, Mert, Sinan dayı.
Bak bir saniye. Samet'in Hayır, hayır.
Mert de, Mert de var. Beni vurma, beni vurma, beni
Dur, dur, dur.
Vurdun mu?
vurma.
Öldü öldü.
Hayır.
Öldü, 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 sustu.
Aga ne yapıyorsun sen?
Dayı- Dayı.
Samet'e.